Selamlar YouTube, ben Yunus. Bugün sizinle Minecraft Korsan Craft'ın yeni bir bölümüyle karşınızdayız canlar. Önce de video başlamadan.
Oğlum niye yakıyorsun lan oğlum? Şimdi ben aşağı gideceğim.
Sudan da Aa! Sudan da çıkamıyor şimdi.
Abi çıkamayacağım ki şimdi ya.
Yusuf Emir.
Efendim.
Can ve bu video kaç like istiyoruz?
Video beş bin like istiyoruz.
Aynı öyle canlar, lütfen bu videoya şöyle güzelden beş bin like videosu atmayı unutmayın. Ayrıca kanaldaki videoyu izleyip abone olmayan büyük bir kesim var. Lütfen abone olmayı unutmayın. Aboneyseniz de bin like unutmayın ki videolardan ilk size haberdar olun. Bu arada ilk beş dakika yorumlara kalp çekeceğiz canlar. O zaman hadi videoya geçelim. Şimdi düzenlemeye başlamıştık. Yoğunluktan dolayı canlar buna tam yoğunluk veremedim. Yoğunluğumdan dolayı bu düzeltme işlemine tam devam edemedim. Haberiniz olsun. Gemiyi bu bölüm büyütmeyeceğiz. Gemiyi bir dahaki bölüm büyüteceğiz. Haberiniz onda da olsun. Şimdi benim grappling hook'um yok.
Ya bende var.
Bir dakika, benimki senden arıyor.
Sen bana vermişsin çünkü.
E desene oğlum, ben de arıyorum burada hook'u yarım saattir ya.
Aa, yapacak bir şey yok. Yapacak bir şey yok. Artık benim.
Tamam, sıkıntı yok. Şimdi bu bölüm önce bir eve dönelim. Ha Hüseyin bak, sağdaki adada o ne lan oğlum, ne olmuş buraya? Oraya gideriz. Önce bizim şu ana adaya bir gidelim. Gemiyi başlatıyorum ben, hazır mısın?
Hazırım.
Hadi bakalım. Buradan şöyle sola kırıyoruz. Dümdüz gidiyoruz. Bu arada eşya çerçeveleri bu gemi moduyla çalışmıyormuş.
Yüzmek istiyorum ya kardeşim ya. Yüzmek istiyorum ya. Yüzemiyorum. Her suya atladığımda dibe çıkıyorum ya.
Oo!
Ne oldu oğlum?
Oğlum görmemişim. Bodoslama girdim adaya.
Zaten Suke Suke no Mi meyvesi bir şey de yok. Yani bir olayı da yok. Görünmez yapıyor o kadar. Ha, görünmez oldum yani şimdi.
Evet.
Bu kadar.
Onun için farklı meyveler yemek mantıklı. Mesela o meyve görünmezlik ama sen sarmadı seni o görünmezlik. Onun için gideceğiz, farklı bir meyve yiyeceğiz. Meyveyi kaldırmak için de ne yazık ki satıcıdan beş liraya meyve sal- çıkarıcısı almamız lazım. Hadi. Ya da Hüseyin sen şunu al. Tamam, çıktın. Onda da bir problem yok. İstersen sana Ender Pearl'ü vereyim diyeceğim. Aa oğlum biz para mara hiçbir şey almadık ki.
Harbiden oğlum ya. Ben gidiyorum.
Dur. Bende var Ender Pearl.
Ben gittim.
Geçen adadan pek para kopartamamışız bu arada, haberin olsun.
Ya orada ay direkt bize para ver geldi ya oğlum, direkt para geldi bize.
Bende para yok envanterimde.
Yo.
Sende var mı?
Geçen bölüm müydü oğlum? Biz az önce geçen bölüm ne yaptık?
He doğru, geçen bölüm biz şeydi, bu korsan fareyle kavga ettik ama onda da şey yoktu. Para çıkmadı. Hep böyle.
Tabii tabii tamam oğlum. Ben de geçen bölüme daldım dedim oğlum para bir sürü olacak, bir şeyler aldık biz.
Evet, ondan önce aldık. Şimdi ben Ope Ope Nomi'yi yedim. Oo, bu ne?
Ama bir beş paramız da olsun da oğlum ben.
Oo!
Ne oldu la? Bu ne?
Dışarı bakman lazım. Koruma kalkanı. Oğlum çok iyi.
Tık büyük mü bu? Kıramıyorum ha.
Oğlum bayağı iyi.
E bu böyle kaldı mı şimdi? Ha düzeldi.
Dur. Diğer yeteneğimi test etmem lazım. Şimdi diğer yeteneğimi deniyorum. Evet, işe yaramıyor. Bu ne? Yaramıyor. Bu yaramıyor. Bu. Hayda.
Yarıyor.
Bir gelsene bakayım. Aa! Seni itti mi ben?
Galiba ittin az önce ya.
Evet gel. Bir de bunu deneyeyim. Oo!
Yani yakmasan olmuyor ya, değil mi?
Ne kadar... Bu ne işe yarıyor? Dur, test etmem lazım. Aa, bunu kullanamıyorum şu anda ya. Neyse, ben bu meyveyi çok sevdim.
beş param var mı? beş beş beş.
beş lira çıkartırız. Şimdi satacağım ürünleri, birkaç tane altın satacağım.
Kart yani ben bunu bir bırakayım ya.
Vallahi çocuğa da gariban kaldı gitti ya. Evet. Lan oğlum önüme geçme lan. Tamam, yedi tane böyle. beş tane de bu şekilde aldık. O...
Oğlum ben de kristal şey duruyor ya. Chest duruyordur.
Onu yere koymadın lütfen. Lütfen.
otuz iki para kaptım oğlum.
Süper. Bende de otuz var. Sen ondan al o zaman, ben de bundan alayım.
Ne, hangisi satıyor ki?
Şu en baştaki yemekhaneci. Burada değil o. Binaların en başında. Ben de otuz paraya ne alınabilir ona bakacağım. otuz paraya bir halt alınamaz. <laughs> Aa, Kaptan Revolver alacağım.
Evet.
Dur, Kaptan Revolver alacağım. Bir tane normal Revolver'ım var zaten. Tamam. Aa oğlum çok iyiymiş be.
Oh be, vallahi var ya bak sonunda ya kurtuldum ya.
Ama tek kullanımlık mıymış o?
Ne?
Şey, meyve.
Yedim bitti oğlum işte, gitti.
Ha gitti, tamam. Ben bu arada bunu çok sevdim. Hatta şöyle bir daha basıyorum, bir dakika. Güm. Oğlum çok iyi ya. Direkt koruma kalkanı açıyorum. Gel.
Şöyle.
Eve gidelim. Burada çok bir işimiz yok artık. Ama ben hala şeyi merak ettim. Şu yeteneği nasıl kullanabiliyorum? Kullandı lan. Evet. Oha!
Oğlum!
<laughs> Oğlum çok iyi ama
Uçtum bildiğin.
ben hala bunu kullanmayı öğrenemedim ya. Neyse. Bu arada otuz yedi levelim. Yusuf Emir, istersen kendine şey, şu gene Z tuşuyla bir şeyler bas.
Hmm.
Ben cam bastım kendime gene. Ben bayağı bir tank gibi gezmek istiyorum.
Bak, bak gram cam basmadım.
Aa lan ben suya giremem ki.
Va ben full atak ya.
Hadi. Oo, nokta atışı.
Çekerdim oğlum seni orada dursan. Gel, o kadar u- mesafe yok zaten.
Yetişmiyor, yetişmiyor. Bu arada burada Gomu Gomu no Mi var. Bunu ye istiyorsan. Mor olan.
Hayır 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 hayır. Yak.
Ben yiyeyim. Evet.
Aha, afiyet olsun.
Şöyle bir sıkıntı varmış. Birden fazla meyve yiyemiyorsun. Hani üst üste yersen olay böyle oluyor. Patlıyorum yani. Neyse. Şimdi açıyorum ben gemiyi. Hazır ol. Açtım.
Hazırım.
Şuradan sola dönüyoruz. Buradan dümdüz yardırıyoruz. Devasa bir gemi var. Devasa gemiye gidelim mi? Eski gemiye çok benziyor ama haberin olsun.
Eski gemi derken o bizim bıraktığımız gemiye mi benziyor?
Evet, ona benziyor.
Ha, o olmasın.
Ama güzel loot açık. Aa! Lan farem nerede?
Faren.
Aa, kafama almayı unuttum ben onu.
Aa.
Gitti lan. Suya düştü.
Bence geri gelir ya sen yukarı çıktığında.
Bilmiyorum. Şöyle bir şey yapsam mı lan? Dur, yapacağım. Hadi tut lütfen.
Oğlum bu bu yeni yeni işte bu.
Tut. Evet. Ee, sen neredesin? Tepedesin.
Tepedeyim ben.
Şey, yakan bir ok var mı sende?
Yakan bir ok yok.
T N T'ler var. Karşı gemiyi patlatalım diyorum ben.
Patlatalım, ben orada direkt koşacağım oraya.
Tamam. Ee, ben de birazdan geleceğim. Bir çakmak bir demire ihtiyacım var. Bir çakmak bir demir. Hop hop tamam. Ee, ben oraya gelemiyorum ki. <gasps> Allah'ım. Lan ooo.
Gelme. Boş ver, gelme.
Çok güzel, çok güzel oturdun lan gemiye.
Gelme.
Dire oğlum ittiler ki beni, gelme.
He. Tamam. Bu biraz... Oğlum bu ne lan? Ne kadar çok elmas var. Dur bakayım. Ben o kadar gomi gomi nomi al yedim. Gel bakayım, gel gel. Ya, yetenek kullanamadım.
Direkt sendeler ha, arkamdan vuruldum.
Oğlum yetenek kullanamıyorum. Dur.
Oğlum bunlar çok fazla ya. Bak dönüyor bir tane şeyde.
Aa sen şakasın. E, bu entity'leri kullanılmıyormuş bu kullandığım şeyler.
Nasıl? Ya dönmeyin kardeşim ya.
Oradan çıkabiliyorlar mı? İçeri girebiliyorlar mı kalkandan?
Hayır giremiyorlar. Oğlum neresi iyi?
Sen köşeye... O giriyorlar lan. Yo giremiyor, kaldı öyle. Salak. Oğlum çok sıkıntı buralar.
Zaten giriyorsa niye niye böyle bir şey var ki zaten giriyorsa?
Buralar çok sıkıntı.
Oğlum ben bir mi vuruyorum bunlara?
Oğlum ben de bir vuruyorum.
Oğlum benim mermi bir vuruyor ha.
Ben de bir vuruyorum.
Niye böyle?
Öleceğim, öleceğim, öleceğim. Manyak mısın? Sen bana niye vuruyorsun?
Can sıkıntısı.
Arızalı herif ya. Aa, ben...
Oo zıplayarak. Oğlum o kapıdan üç kişi nasıl çıktınız öyle?
Oğlum. Tamam. Hayır, gelme üstüme. Tamam.
Hadi kaybol.
Oğlum bu ne ya? Bu gemi bu kadar zor muydu?
Bak kaptanı indiremedik ki. Bak yemek var burada boş.
Yemekleri al. Ekmekleri al hiç olmazsa. Etleri almasan da olur.
Ha bak burada maden bak kömür severiz. Şu etleri alıyorum genelde, çiğleri pişiririz çünkü.
Oo, enchantlı zırhlar var da benimki daha iyi. Hiç gerek yok. Ben en tepe güverteye çıkıyorum.
Ek Sen çık, ben burada ekmek alıyorum.
Ee, burada ne var? Dur çıktım da hiçbir şey yok. <gasps> Geliyorum yanına.
Oğlum gelme.
İstiyorsan çık oradan. Bir dakika.
Benim mermi niye bir vuruyor?
Dur ya.
Hoş değil.
Oğlum vallahi bir işe yaramıyor biliyor musun? Şu anda kullandığım gomi gomi nomi. Şey, yomi yomi alt ne haltsa. Şey yapmam gerekiyor. Bir oyuncuya karşı kullanabiliyorum onu. Gel buradan tepeye.
İyi, bana karşı kullanırsın artık.
Kaptan burada, kaptan burada. Dur kaptana bir şey yapalım. Altın elman var mı?
Yak.
Ee, ne var bende? Evet, insan azıcık bekler ama neyse. Aç kapıyı. Aç aç aç.
Oo!
Papağanını indiriyorum bunun ben.
Ben buna sıkıyorum. Aa!
Oy dodge attı.
Oo!
Ne oldu?
<laughs> Altı buçuk vurdu.
Hadi be, indiriyorum ben bunu burada. Oo.
Oğlum yukarı nasıl çıkardım bunu, bu herifi?
Kendi çıktı. Oo ter alt ne?
Bu kadar mı?
Bir kaptandan bir altın mı çıkar lan? Tipine tükürdüm.
Aa ama burada oğlum, burada zaten. Bak elma. Oo! Oo!
Oo e...
Walker Sword. Ne la bu?
Ne?
Ne bu?
O ne lan? Çok şekilmiş. Aa kılıç. Çök kılıçlara. Ay enchant altın. Aa dilimi ısırdım. Aa <laughs> dilimi ısırdım dur.
Ya.
Aa, log shot var. Kendime grappling hook buldum.
De oğlum bu ne? Ya ben bunun ne işe yaradığını bilmiyorum. Ah.
Al bunları. Ben bunları aldım.
Alsana ona ne, ne işe yaradığını baksana be.
Normal ve kılıç kalkan.
Bu, bu mu yani? Bu kadar mı?
Evet, hiçbir farkı yok.
Versene bari.
Al. Gel, bu gemiyi bitirdik sayıyorum. Çünkü aşağı katlarına daha önce de gittik. Hiçbir halt yoktu. Çok da kasmanın bir anlamı yok. Şöyle yapalım. Ben bu gemiyi bir patlatayım giderken.
Sen patlat, ben de bizim şeye çıkıyorum.
Tamam, çık sen oraya. Hadi görüşürüz. Hadi çıkar şuradan. Umarım üstüme doğru patlamaz. Evet, şansıma tüküreyim.
Öyle bir patlatış mı var oğlum? Senin de var ya harbiden.
Kafama geldi biliyor musun? Tamam, burayı ben yakarım böyle. Bu gemiyi yakıyorum ben. Haberin olsun.
Yak onu, hallet. Bak orada altlarda T N T'ler var.
Gördüm. Hadi bakalım. Oo, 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 oo.
Oo.
Olan bana olacak.
Oo.
Olan bana olacak.
Sen gel de buraya. E senin...
Lan yüzemiyorum. Heh, tamam.
Evet yüzemiyorsun da senin Ender Pearl var.
Bak bak, gariplerim orada duruyor bak. Ben bu gemiyi biraz daha yakayım şöyle de size zarar dokunmasın geminin, dur.
Gelmeyin lan. Tük.
Siz bir garibansınız bu gemide.
Uza bakayım.
Şöyle at şunları. Oo, tertemiz. Hadi ben gemiyi başlatıyorum. Oo, dur lan, ganimetre koyayım. Oğlum çok fazla altın tüy çıkıyor ya. Bunu satamıyor muyuz?
Altın ne? Aha öldü biri. Tak sen de git hadi bakayım. Altın ne işe yarıyor ki?
Bilmiyorum işte, işimize yarayabilir belki diye demiştim. Neyse ben başlatıyorum.
Başlat.
Hemen buradan sağa kayıyoruz. Enayiler, hadi görüşürüz. Ulan giderken T N T patlaması yok mu şurada, gemimizin içine etsin.
Ha yok. Öyle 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 şeyler hiç gerek yok.
Oo, bura bayağı egzotik ada yalnız. Evet, bayağı egzotik bir adaya geldik.
Hmm. Bir tık farklı evet.
Disassemble. Hadi bakalım. Buradan dümdüz karşıya. Çok güzel. Evet aşağı. Aa iyi tamam, fall damage yemiyordum, unuttum. Kale var burada.
Ve bir tık büyük yani.
Aa, bir boss daha var burada, soru işareti.
Şu an var ya ağaçların tepesinden tepesine. Oğlum bu ne? Merhaba.
Hadi ben ben direkt ben direkt girdim içeri.
Bir, bir görüştüm arkadaşlarla kısa bir müddet de. Sen direkt girdin mi?
Evet girdim. Kuru kafalar var. Aa, o sen değil miymişsin sağımda gezen?
Ben benim oğlum işte geldim şimdi oraya.
Yok, az önce ben başkasıymış o.
Oğlum bunun içi var ha.
Oo.
Oğlum tek atıyorum ben bunlara.
Nasıl tek atıyorsun lan?
Bayağı tek atıyorum.
O. Aa, aşağıdan bir şey vuruyor. Görünmez birisi ok atıyor bana. Ne?
Oğlum burada giriş yok ki. Bur-, burada var ya, bu, burada giriş yokmuş.
Burada var, gel. Aa! Bu ne lan?
Oğlum bu ne?
Bir şey sana az önce göz mü attı?
Bir şey bana bir şey attı ama.
Aşağıda. Aşağıda aşağıda gel. Onu çekiyorum yanımıza Yusuf Emir.
Oğlum buraya gel bence. Buraya gel bir.
Aşağıda mısın?
Burada bir yol var ha. Garip bir yol var. Oraya açılıyor galiba.
Dur ben de takip ediyorum.
Orası da, orası da aynı yer açılıyor olabilir. Baba şu aşağısı var işte, bir de buralar var.
Heh, gel bura bura. Hayır.
Ee, bu hiç iyi olmadı.
Ben suya düşmedim ki ya.
Ben de suya düşemedim. O ne?
Press the button to face bilmem ne.
Ee,
Oğlum basayım mı? Challenge mode bir şey diyor.
ben yemek almamışım ya.
Aa, aa. Ben pişirdim bütün etleri. Basayım mı buna?
Aktif et bak, aktif et, aktif et.
Challenge mode bir şey diyor. E.
Oo.
Oo.
Oğlum cidden savaştıracak yalnız. Aa, o ne lan?
Tek attım la.
Parazit çıktı.
Dayı öleceğim mi?
Bir daha basıyorum. O.
Her zaman farklı bir kapı mı açılıyor oğlum?
Aa evet.
Ha sırayla. Aa ama ama ya lütfen.
Oo. Bunlar babalar.
Tek yiyor gibi.
Mermim yokmuş.
<laughs> Tek atıyorum ben bunlara.
Sıkamadım. Çok güzel. Hadi sıradaki ne? Evet. Oğlum sen nasıl tek atıyorsun lan? Ne var elinde senin?
Abi oğlum elimde bu en güçlü kılıç var. Aldım ya, satın almıştım.
Kıskandım ya. Ben de alayım ondan bu el.
Ha, sen de al. Sen, sen de al. Bayağı güçlü. Bu açılacak.
Aha ne bu?
Bu ne?
Ulan. Aa can iksiri çıktı.
Öğrenemedik.
Evet arda arda bas ya.
Fulleyin ya. Hey, hepsi açılsın ya hadi.
Tamam sen onlarla uğraş, ben hepsini açtım.
Oğlum bu ne? Atlı atlı birlik. Ha tek yedi de gerçi yine.
Aa sandık odası var. O ne lan? Aa! Oğlum sen şaka mısın?
Ha böyle işte de dönme. Atım ölüyor. Bu ne lan?
O ne lan? Tamam. Aga be adamın atı öldü ya. Üzdü bak şimdi.
Harbi atım öldü ya.
Ya kim öldürdü onu?
Bu kadar mıydı bu?
Onu kim öldürdü? Oğlum oda var burada, oda bak. Gel gel.
Aa, altın elma, altınlara bak.
Üüüü.
Altın blok var iki, üç, dört tane. Bunların altında altın blok var ha.
Kaskım var. Al elmas kask attım. Aa, Mera Mera Nomi meyvesi çıktı. Corrupted Chorus Fruit.
Oğlum bir şey söyleyeceğim. Bunların altında da var. Bunların altında da altın blok var.
Kırılmıyor bunlar.
Kır onları.
Kıramıyorum. Neden biliyor musun?
Nasıl?
Şu tepede boss var, gel. Bu arada alınacakları aldım.
Tepede
Gerek gel burada burada boss gel.
alt kat var oğlum. Alt kattan üst kata çıkıyorsun galiba buradan.
Yok ben bu kaleyi hatırlıyorum. Bu ben bu modu hatırlıyorum, gel.
Tamam üst kata çıkıyorum ben buradan.
Oğlum buradan ka kancaya çıksan direkt yukarı. Oo.
Oo!
Oğlum bu bayağı sıkıntı. Direkt hızlı çıkman lazım.
Ben çıktım bile.
Sana mı yöneldiler?
Bu alttaki iskeletlerle dövüşüyorum oğlum ben. Ne kadar çok iskelet var.
Aa ben üst katta kaldım.
Nasıl üst katta kaldın?
Tamam. Bak bunun içerisinde büyücü var, şu açılan olur. Şurada bak, şurada gel, büyük balkonda. Gel gel buradan geleceksin.
Bu öldü oğlum. Nereden geleceğim?
Yukarıdayım. Şeydeyim.
Şu an buradan çıkamıyorum. Yukarıdasın.
Oğlum kancan yok mu?
Var da oğlum canımın yenilenmesi lazım şu an. Bir canım var, hareket edemem.
Hadi hadi şunları indir. Arkada Necromancer var, sen onu indir. Senin kılıcın güçlü. Ben onları oyalarım.
Aa, bir canım var.
Ne?
Öl bakayım. Öldü.
Oh. Ne çıktı?
Ee, hiçbir şey. Aa. Ha, boyalıymış.
Bu ne? Yani kılıç kalkan gene klasik. Fazla burada durmayalım. Bu kalenin fazla bir olayı yok artık bundan sonra. Boss'unu da kestik. Gel buradan çıkalım direkt. Ben şu şeytani yeri merak ediyorum. Orası bayağı lavlı mavlı. Buradan şu karşıya gideceğiz. Oğlum burada delik var lan. Ben bug falan sanıyordum. Gel. Burada ciddi ciddi delik var.
Acaba ne var orada?
Oğlum haritadan baktığında full lav doluydu ya. Ben anlamadım. O Oha oğlum bu ne?
Oğlum ayrı bir dünya var burada.
Oğlum biz bunu halledebilir miyiz?
Bence hallederiz.
Ben kanca attım gittim.
Ne var? Lan satıcı sandım bunları ya.
Ha.
Düş boğaymış bunlar.
Oğlum burada da bir tane boss var. Oğlum buradan nasıl içeri girdin? Ha burada. Ben bunları tek atıyorum yine galiba.
Ulan ben atamıyorum ki. Oha bir şey çıktı.
Ama çok vuruyorlar oğlum. İnanılmaz, bu ne?
Çok mu vuruyorlar?
Evet bir tık fazla vuruyorlar. Aa sandık. Oğlum bunlar ne?
Aha. Fire Charm. Neymiş bu? Fire Protection. Taşıdığın zaman fire pro- ateş koruması verir. E, çok iyi.
Spider Key buldum burada.
Harbi mi?
Üçüncü. Evet.
Oha. İt oğlum yeni yeni meyveler çıkıyor.
Garip garip. Garip garip.
Deneyelim. Aa kıramıyorum. Bayağı altın blok var. Boss büyük ihtimalle merkezde.
Tabi tabi ben buraları indiriyorum böyle yavaş. Yo tek atamıyorum. Bende de iki.
Bizim zırhımızı değiştirmemiz lazım ya. Zırhımız çok kötü.
Pahalıydı oğlum oradaki zırhlar. Bir tık yani en azından pahalı.
Oğlum ooo iki me yeni meyve daha buldum. İki yeni meyve daha buldum.
Sen meyve.
Hadi.
Evet.
Oo oğlum dönüyor hepsi ya.
Bunlar atma oku. Ha, tamam indi bu da.
Ben bu odalardaki sandıklara bakıyorum. Tamam.
Tamam bu da indi.
Ben boss'un az çok nerede olduğunu tahmin ettim. <laughs> Hadi. Arkamızdan geliyor bir tane, şuradan geliyordu, gördüm.
Çok iyi.
Görmemişim. Yanlış görmüşüm.
Boş burası.
Tamam.
Burası bayağı boş.
Gel gel. Boss büyük ihtimalle bunun tepesinde. Direkt kanca atmaya çalış. Tutturabilirsen. Oo evet. Direkt boss'a çıktım bu arada. Hayır.
Geldim. Ne oldu? Aşağı mı attın boss'u?
Evet. Kanca.
Aferin. Oo, alırız.
Bende var.
Ben aldım büyüğünü. Küçüğüne gerek.
Ama boss ölmedi.
Oğlum.
Boss ölmedi.
Burası çok karanlık ki.
Aydınlatırım.
Olabilir.
Oğlum yukarı çık bence. Yukarı çık. Yukarı çık.
Çıka çıkamıyorum.
<gasps> Arada Yusuf Emre de geçiriyorum yemin ediyorum. Hadi. Oğlum ne vuruyorsunuz be? Enchant Golden Apple yiyeceğim.
Oğlum. Cam basma bakayım. Burası çok karanlık ya.
Tamam. Boss nereye ışınlandı? Abi sen boss burada, gel gel gel. Boss'u kendime çek.
Aşağıda mı?
Boss'u kendime çektim.
Yukarı mı çıkayım yani?
Aşağıdayım, aşağıdayım, aşağıdayım. Beni görürsün yerinde zıplayıp bak şu boss şu. Oo.
Oğlum ne vurdu?
Hadi, hadi.
Oğlum çok dar alan ya. Bir nefes alamıyorum. Lava gitti.
Çekerim onu, sıkıntı yok. Gel bakayım sen. Aa! Şerefsiz.
Ne yaptın oğlum?
Fake attı.
Oğlum bu burada ölür de bu. Aa oğlum bu blok kırıyorlar.
Evet. Bana bir şey yapamazsın ki. Bende lav koruması var. He? Ne yapacaksın onu? Onu ne yapacaksın? He? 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 Lan yuh be.
Ya cam bastı. Oğlum ben yanıyorum ya.
Ben de ölüyorum, yarım kalbim var. Oğlum ne yapacağız lan?
Ya bir dayı oradan bir çıksana ya. Bir, bir, bir çık öyle kapışalım.
Oo! O nasıl boss?
Aa ışınlandı.
Arkama ışınlandı. Hiç tabanca mermisi çıkmamış ki.
Ben bunu öldürüyor.
Lavda ölmesin.
Evet işte onunla hiç uğraşıyorum ben. Bir şey de çıkmadı ki zaten.
Evet.
Ya boşuna yarım saat burada şey yaptık ya. Yok lavda ölmesin.
Oğlum çok çok zordu ya.
Zordu da zorluğun genel olan kısmı şey ya. Lavda olması.
Oğlum burada çok fazla ganimet var ya. Biz hangi biriyle bakacağız şimdi? Acayip ganimet var. Ben gidiyorum birine yani, bir bakacağım ne var ne yok diye Hüseyin Emir.
Ben bakıyorum ya burada zümrüt mümrüt bir şeyler var ama. Aa oğlum köylüler var la burada.
Tamam, sandık o. Normal köylü mü?
Normal.
Allah!
Kalmışlar burada.
Ben oraya girmem. O ne lan?
Oğlum burası hapishane ha galiba.
Olabilir. Ne var burada? Aa, Wither Skeleton! Oğlum biz nereye geldik ya?
Oğlum burada her şey, her şeyden var ya. Her şeyden birer tane koymuş ya.
Acayip sıkıntılı mekan bir de ya. Hani öyle böyle değil. He, peki. Ben kaçıyorum. Çok fazla V S'ye girmem ben bunlarla. Saniye başı vururlar. Yani ölürüm zaten.
Ya sana nasıl kovalıyor oğlum? Burada var ya, uzaktan görmüş bunlar.
Oğlum şu an hepsi benim peşimde ya. Tamam, önemli bir şey yok burada. Çek yolumdan. Altın zırhlı. Burada da önemli bir şey yok. Şuradan şöyle atlarım şuraya. Evet, Hüseyin de arkamdan gelmiş belli ki.
Evet bunları indirdim.
Oo, bu aşağıda bir şey var.
Şu boşları şuraya atayım ya. Ne kadar boş. Şöyle şunlar.
Aha. Gelin hepinize tek yeterim. Ama çok vuruyorsunuz siz ya. Para çıkmadı ya. O beni üzüyor.
Parayı artık işte oğlum elmas falan veriyor. Onlardan halledeceğiz.
Evet, onlarla halledeceğiz ya.
Elmas, altın, zümrüt. Takılacağız öyle.
Alev büyücüsü var. Üzerinde alev koruması var. Garibim bir şey atıyor ama hiçbir şey yaramıyor. <laughs> Çok iyi ya.
Oğlum bu ne? Wither Skeleton niye var burada?
Ben oraya girdim kazara ya.
Ayıptır ya.
Ya biz şöyle yapalım. Canlar, biz bu videoyu bitirelim. Biz de bölüm arasında buradaki lootları toplayalım. Ve yemek buldum, evet. Yusuf Emir. Saman balyasından kule var.
Saman balyasında kule var.
Evet.
Burada. İlginç.
Evet evet.
Burası bayağı ilginç bir yer ya.
Gaz spawner da var üstünde. Dediğim gibi canlar, biz bu bölümü bitirelim. Bölüm varsa ben bunları toplar, gemiye aktarırım. Çünkü burada sizi sıkmanın bir anlamı yok. O zaman bir dahaki görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.
Bay bay.